Teşekkür ediyorum. Tüm konuşmacılara teşekkür ediyorum. Eğer e, uygunsanız sorulara isterseniz e, geçelim. E, bana sorulan bazı sorular var. Yani genelde şey yapabiliriz isterseniz. Bu çocuklarda ateşin yönetiminde nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar kullanılmayacağını vurgulamak lazım. Parasetamol ya da blanketrol kullanımının uygun olacağını düşünüyorum. Non-invazif de prone, evet, e, özellikle yüksek akış nazal kanül oksijen de olsun, non-invazif mekanik ventilasyon da olsa alabiliyorsanız ki erişkinlerde rutin prone pozisyonu deniyor. Onun nedenle e, denenebilir diye öneriyorum. Tabii dışarıdan e, uzman arkadaşlar da katıldığı için prone ne işe yarıyor diye soruyorlar. Prone ventilasyon perfüzyon oranını iyileştiriyor. Fonksiyonel rezidüel kapasiteyi arttırıyor. Özellikle kovid on dokuzda niye yararlı oluyor diye bir soru gelirse, biliyorsunuz kovid on dokuzda akciğer kompliyansı iki bölü üçün de iyi. Bunlardaki hipoksemiye, hipoksik vazokonstriksiyon dışında deniyor ki akciğer e, ventilasyon regülasyonunda bir bozukluk olduğu söyleniyor. Bu nedenle bunlarda prone pozisyonunun daha yararlı olabileceği söyleniyor. Sıvı ile ilgili soru sormuşlar. Yani hemodinamik olarak hasta stabil olduktan sonra negatif sıvı balansına e, geçtiğimizi tekrar e, vurgulamak istiyorum. Diğer bir soru, kritik hasta pa-, pandemi servisinde takip edilmeli mi? Yani benim görüşüm kritik hasta pandemi servisinde takip edilmemeli. Her an çok hızlı e, bozulabiliyor bu hastalar. Dopamin niye başlamıyoruz demişler Agop Hocam. Bu iki çalışma var herhalde, onu vurgularsan.
Öyle dopamin <clears throat> bir aritmi yapıyor. Zaten bu çocuklarda miyokardit var, aritmi riski artıyor. İkinci immünsüpresyon yapıyor. E, bu çocuklar zaten sitokin fırtınasında immünsüpresyonu var. Aritmi olasılığı yüksek. E, bu çocuklarda dopamin vermenin bir şey yok riski. Bir de dopamin verilen daha önceki septik şoklu hastada hem erişkin hem çocukta mortalite, morbidite yüksek olduğu için bu hastalara elinizde ancak diğer inotrop vazopresörler yok ise verilebilir. Yoksa elinizde adrenalin, noradrenalin varsa ilk planda onları vermek lazım.
Evet hocam, iki çalışma vardı. Onu hatırlattığın iyi oldu. Biri Hindistan'da yapılan, biri Brezilya'da yapılan. Brezilya'da yapılan çalışmada mortalite artırıyor deniyordu. Ama e, şeyde yapılan çalışmada ise e, mortalite etkilemese bile e, organ hasarlanmasıyla ilişkili olduğu söyleniyor.
Yine Agop Hocam Sitosorp'u sormuşlar. Bu konudaki şey nedir? Aynı zamanda ben de şunu da eklemek istiyorum. Biz bu özellikle makrofaj aktivasyon sendromu hiperferritinemilerde, e, hemofagositik benzeri bulgulu olanlar hastalarda, TAMOF'ta plazmaferezi e, tercih etmeye çalışıyoruz. Ama son iki bin yirmideki kılavuzda e, TAMOF'la ilgili biliyorsunuz çok öneri yapmadılar ama hani böyle hastalara sanki yapmak gerekir mi? E, ne dersin?
Şöyle, Sitosorp için şu anda bir çalışma yürütülüyor zaten. E, Sitosorp şu anda şöyle, baktığınızda çok mantıklı geliyor sitokinleri uzaklaştırma ama sitokinleri uzaklaştırmak prognoza, mortalite, morbidite üstüne nasıl bir etki yaratacak bunu göreceğiz. Ama e, hasta kötüyse, elinizde varsa kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ama şu anda rutin kullanılması önerilen bir işe değil. Çünkü çok maliyeti çok yüksek. TAMOF varsa plazma değişimi, tabii ki son çalışmalar prognozu çok da iyi, e, olumlu etkilemedi veya bir fark olmadığını göstermesine rağmen eğer hastada TAMOF varsa kullanabileceğiniz tedavi e, protokollerinden biri de plazma değişimi. E, şu anda zaten bu hastalar kritik. TAMOF'ta düşünüyorsanız o zaman e, plazma değişimi yapılabilir bu hastalar.
Peki hocama da soruyorum. En çok sorulan şeylerden bir tanesi bu hastalarda antikoagülasyon başlayalım mı? Hani
Şöyle aslında e, yeni yayınlanan bir e, otopsi raporları e, e, şeyde Amerika'da bu Covid'den ölen hastaların otopsi raporları çok ilginç. Onların akciğer otopsi raporlarına baktı, bakmışlar ki aslında düşündüklerinden daha az bizim enflamasyondan çok burada mikroanjiyopati çok ön planda. Mikroanjiyopati olduğu için de heparin başlamak e, e, çok mantıklı gözüküyor. Buradaki şeyde de Sağlık Bakanlığı son rehberinde de heparin başlanabilir diyor. Ama e, küçük moleküllü heparin yerine konvansiyonel heparin olarak öneriliyor. Diğerine daha düşük doz verilebilir deniyor. Ama bu hastalarda belki bilgimiz artınca mikroanjiyopatinin çok daha ön planda olduğunu anlarsak bu heparini de daha erken tedavi protokolüne sokabiliriz. Ama şu anda eğer baktığınız P T P T T D-dimer artıyor, bir e, tromboembolik bir şey varken e, şeyi de heparini de özellikle ön planda düşünmek gerekir. Tabii burada kanama ve pıhtılaşma şeyini çok iyi takip ederek bunları çok iyi manipüle etmek gerekir.
Heparinle ilgili tabii normalde sepsis kılavuzuna baktığımız zaman oradaki önerilerde bir sıkıntı yok herhalde. Adolesanlarda deniyor, işte onkolojik hastalığı olanlarda, ciddi immobilize olan hastalarda ya da birden fazla kronik hastalığı olanlarda böyle bir öneri var.
Ha,
Bunlar da herhalde çok daha rahat.
tabii tabii bu tabii o immobilizasyona bağlı bir tromboemboli var ama bu e, COVID'deki e, patoloji farklı gibi gözüküyor. Tabii bu bilgimiz çok az, daha yeterli değil ama bu otopsi raporları, otopsi sayıları artarsa, mikroanjiyopati olsa bu o zaman biz immobilizasyon dışı heparin kullanımını da belki bu tedavi protokolüne erkenden düşünmemiz gerekecek.
Özellikle erişkin kılavuzlarına baktığımız zaman hocam otoimmün hastalıklarda bile heparin öneriliyor. Yani bu hastalarda bir inflamatuar ve proses olduğu için e, heparin belki düşünülebilir.
Evet, evet.
Bununla beraber T P A denenmiş A R D S'li vakalardan, ondan bahsedeyim. Hani işe yarıyor mu yaramıyor bu mikrotrombusla ilgili üç vakada denenmiş. Oksijen satürasyonunu T P A infüzyonu sırasında iyileştirdiği ama T P A kesildikten sonra da hiçbir şey yaramıyor gibi bir üç dört tane vakanın olduğu bir şeyde çalışmada var. Başka soru yok Sayın Başkan.
Evet, ben <clears throat> teşekkür ediyorum. Ee, şu ana kadar dokuz yüz doksana yakın katılımcı oldu ve mesai saatleri içerisinde her bilgisayar başında bir iki kişi olduğunu düşünürsek oldukça yüksek bir katılımla e, toplantı gerçekleşti. Ben tüm katılımcı hocalarımıza e, ve katılan meslektaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Soru gelmiş hep, e, bu anlatılanları tekrar sonra dinleyebileceğiz mi? Evet, e, Çocuk Acil Tıp ve Yoğun Bakım Derneği web sayfasına yüklenecek bu konuşmaların hepsi. E, dinleyemeyen ve uygun olmayan arkadaşlarımız tekrar dernek sayfasına girip e, bu konuşmaları oradan e, dinleyebilirler. E, ben tekrar tüm katılımcı hocalarımıza, teknik ekibimize e, destekleri için, e, bu güzel yayını gerçekleştirdiğimiz için çok teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum.
Elinize sağlık.
İyi günler, iyi günler.
Herkese çok teşekkürler.
İyi günler.